yirmi iki Mart Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, e, dün yoktum çünkü oldukça yoğun bir hafta sonu geçirdim. O yüzden hani pazar günü e, çekim yapıp e, pazartesi gününün videosunu yayınlayamadım. Ne olur kusura bakmayın. Yoğun bir eğitim e, dönemindeyim diyebilirim. Bir sürü eğitimlere giriyorum, çıkıyorum. Sizlere daha yeni, e, daha güzel bilgiler aktarmak adına da kendimi geliştirmeye devam ediyorum. E, bu işlere girdiniz mi? E, benim gibi bu işlere meraklı olanlarınız çok iyi bilir. Bunun sonu yok. Yani öğrendim, oldu, bitti, hadi artık tamamladık de, diyemiyoruz maalesef. Sürekli öğrenmeye ve bu yolda ilerlemeye devam etmemiz gerekiyor. Kendimizi, kendimizi yenilemek zorundayız. O yüzden ben de e, bu sıralar oldukça yoğun bir e, eğitim temposunda olduğum için pazartesi günü videosunu size yayınlayamadım. Ama salı günü sizlerle beraberiz ve bundan <laughs> sonraki videolarda gelmeye devam edecek tabii ki. Şimdi bugünün enerjisini Ay Akrep Burcu'ndaki temayla açıyoruz. Ay Akrep ne demekti? Biliyorsunuz sezgilerimizi çok yoğun kullandığımız bir enerjiyi anlatıyordu Ay Akrep. Sezgilerimiz ve sağduyumuz o kadar çok gelişmiş oluyordu ki hiçbir şeyi gözden kaçırmayacak olduğumuz bir enerjide olacak olduğumuzu gösteriyor. Bununla beraber ruhumuzun derinliklerine sadece güvendiğimiz, inandığımız kişileri alabilecek olduğumuz gibi iç dünyamızı çok fazla ulu orta açmayacak olduğumuzu, her şeyin derinine inmek, derinsel olarak bir şeyleri araştırmak ve o alanda bilgi sahibi olmak adına da gene Ay Akrep enerjisini çok rahat kullanabiliyoruz. Ama tabii burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? İkili ilişkilere. Çünkü Ay Akrep, Ay Akrep'te olmayı sevmiyor bir kere. Yani bizim için düşüşte olduğu, zararda olduğu yerleşimde olduğu için Ay Akrep, Ay Akrep'teyken biraz daha karanlık tarafını çalıştırdığı için işte kıskanç, sahiplenici, baskıcı, biraz manipülasyon tarzındaki durumlar, konular hayatımızda olabilecek olduğu gibi ilişkilerinde ciddi sınavlar verebilecek olduğu temaları da anlatır Ay Akrep enerjisi. O yüzden bu süreçte ilişkilere de biraz daha dikkat etmemiz gereken bir durum içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim ki saat on dokuza kadar Ay Akrep'te, sonrasında bir boşluğa girecek ve on bir elli sekiz civarında da Yay burcuna geçerek enerjisini değiştirecek. Ama on dokuza kadar olan süreçte Ayın Akrep temasına biraz dikkat etmemiz gerekiyor ki günün ilk yarısındaki, ilk saatlerindeki enerji diyeyim, Ay Satürn karesi. Ay Satürn karesi ile güne merhaba diyecek olduğumuz için biraz daha duygularımızı iç, içe atan, gizleyen, çekingen bir ruh halinde olabilecek olduğumuz gibi bir anda ümitsizliğe kapılmak, kendimizi çaresiz hissetmek, çıkış yolu bulamamak, hatta ve hatta yaşayacak olduğumuz, yaşadığımız olumsuzluklara karşı kendimizi suçlama eğiliminde olabilecek olduğumuz bir enerjiyi de çalıştıracaktır. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen.
E, baskı, tatminsizlik, huzursuzluk, biraz depresif bir ruh halinde olma temalarını anlattığı için ayın e, Satürn'le yapacak olduğu bu olumsuz görünüm ister istemez engellenmeler, gecikmeler, blokajlar, ertelenmelerle karşılaşabilecek olduğumuzu anlattığı için günün ilk yarısındaki e, iş ve kariyer hayatınızla ilgili bir şeyleri oluşturmak, adımlar atmak, onu görünür hale getirmek adına günün erken saatlerindeki bu enerjiyi kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Sonrasında Ay Neptün üçgeni devreye girecek öğle saatlerine doğru ve Ay Neptün üçgeninin devreye girmesiyle beraber biraz rahat nefes alıyor olacağız aslında. Yani o Ay Satürn olumsuz görünümüne Ay Neptün arasındaki olumlu görünüm biraz o enerjiyi yumuşatır tarzda bize kendini yansıtacak olduğu için biraz daha empatiyle yaklaşmak, korumacı yönümüz zaten çok fazla ön plana geçecek ama Ayın da Akrep'teki enerjisi o sezgilerimizin daha güçlü çalışacak olduğunu, hayatımızda bir şeyleri ortaya koyarken, görünür hale getirirken, yapmak isterken en azından Neptün'den de gelecek olan o sezgisellikle daha rahat hareket edebilecek olduğumuzu gösteriyor ki bu saat diliminden itibaren biraz daha iç sesinize e, kulak vererek e, bir ilerleme içerisinde olmaya da özen gösterin lütfen. E, kibar, nazik, açık yürekli, romantik ve duygusal paylaşımlar yapmak adına gene bu saat dilimini değerlendirebilecek olduğumuz gibi insanların problemlerini dinlemek ve onlara yardımcı olmak, rehberlik etmek, yol göstermek, şifa ve şifalandırma çalışmaları yapmak adına da gene bu enerjiyi kullanabiliriz. Dua, meditasyon, olumlamalar gibi güçlü bir enerjinin çalışacak olduğunu anlatırken etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlara maddi ve manevi anlamda elimizi uzatmak da gene bu enerjinin çalışmasını sağlayacak olan gösterge olarak karşımıza çıkıyor tabii. Ve yaratıcılık gerektiren iş yapanlarınız varsa e, o yaratıcılık enerjisini çok rahat aktif edip e, görünür olmak, bir şeyleri yeniden oluşturmak, yazmak, çizmek, oynamak, söylemek adına da çok rahat e, çalışmalar içerisinde olabilecek olduğumuzu gösteriyor. E, önemli iş ve girişimlerinizi işte bu öğle saatlerindeki e, süreçle beraber starter'e verebilirsiniz. Çünkü Ay Neptün üçgenine sonrasında Ay Plüto e, altmışlığı yani olumlu görünümü de etkile, e, e, eklenecek olduğu için e, o yüzden hani daha kalıcı bir şeyleri ortaya koymak, e, değişik ve pratik yollarla e, <clears throat> e, hayatımızda olmasını istediğimiz durumları görünür hale getirmek, İçinden çıkılamayacak gibi hissettiğimiz durumlarla karşılaşacak olursak bunlara çok rahat Kolay çözümler bulup bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuz gibi yeteneğimizi ortaya koymak, yeni bir şeyleri yapılandırmak, o yeni yapılandırma içerisinde bir şeyleri görünür hale getirmek ve köklü değişimlere de işaret edecek olan süreci anlatıyor. Özellikle güç birlikleri içerisinde olmak, insanlardan destekler almak, bu destekleri bularak rahat bir ilerleme içerisinde olmak adına da gene bu Ay Neptün ve Ay Plüto arasındaki olumlu görünümleri kullanacak olduğumuz bir saat dilimi içerisinde olacak olduğumuzu söylüyor. Saat on dokuza kadar olan enerji. Saat on dokuzdan itibaren yirmi bir elli sekize kadar Ay Akrep Burcu'nda boşlukta olacak ve yirmi bir elli sekizde Yay Burcu'na geçecek. Ve ben her zaman söylüyorum, Zodyan Polyanası olan Yay burcuna geçmesiyle beraber biz biraz daha yayılma, büyülme, iyimserlikle bakış açısı e, ve her şeyi biraz daha olumlu tarafından yorumladığımız bir enerji aktif olacak olduğu gibi e, daha da rahatlayacağız. Ama şunu da unutmayın. E, Mars Uranüs karesi bütün hafta boyunca aslında aktif olacak. Ee, ve dünden itibaren de kendini göstermeye başladı. Ee, Mars e, Uranüs arasındaki bu olumsuz görünüm ani ve tehlikeli etkenlerin her an hiç ummadığımız bir anda hayatımızda olabilecek olduğunu anlatırken çabuk kızmak, çabuk sinir, sinirlenmek, sabırsız ve yıkıcı enerjiler ya da bu tarz durumları bize sokabilecek kişilerle karşılaşabilecek olduğumuz gibi aşırı risk almanın yaratacak olduğu olumsuzlukları da beraberine getirecektir. Elektrik, elektronik gibi aletlerle ilgili yaşanabilecek işte elektrik çarpmaları, onların bozulması, bu tarz kazalara, sakarlıklara karşı da dikkatli olmamız gerektiğini anlatırken trafikte dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Çünkü trafikte kazalara, sakarlıklara meyillilik verecek olan bir enerji e, açıkçası. E, o yüzden hani e, risk payını da göz önüne alarak e, yolda ilerlemek e, ve dikkatli olmak, sağduyunuzu mutlaka çalıştırarak o trafik içerisinde ilerleyen enerjide olmaya özen gösterin lütfen. Tabii ki burada kontrol edemeyen, edilemeyen bir enerji var. Bir anda gerçekleşecek. Çünkü Uranüs ani beklenmedik gelişmeleri anlatırken zaten agresif bir enerji. O agresyona bir de Mars'ın dahil olacak olması ister istemez beklenmedik olumsuz gelişmelerin bizi sabırsız, gergin, çoğunlukla sinirli bir hale sokacak olduğunu anlatıyor açıkçası. Otoriteyle e, yaşanabilecek olumsuzluklar, e, onlara karşı bir kayıtsızlık, isyankar enerjiyi e, anlatırken e, fiziksel olarak da yaralanmalar e, durumu söz konusu olabilir. O yüzden lütfen hareketlerinize e, dikkat etmeye e, özen gösterir. Tabii şu anda e, dünya gündeminde olan e, önemli bir savaş da yaşanırken bu göstergenin e, çok da hani o savaşla ilgili olumlu e, bir şeyleri hayatımıza getirecek olduğunu değil de e, o savaşla savaşta yaşanan silahların mesela bir tık yükselecek olduğu, hani bir ara şöyle bir söylenti çıktı ya işte e, nükleer silah kullanımı gibi bir şey olabilir mi? E, Rusya'nın özellikle burada direkt nükleer silah demiyorum tabii ki ama e, burada hani daha güçlü silahlarını e, kullanmaya başlayıp artık hani e, çok daha olumsuza doğru gidebilecek olan e, o enerjiyi çalıştırabilecek olduğunu söylüyorum. Çünkü Mars savaşmak demek, asker demek. E, o yüzden hani bu e, savaşla ilgili, askeri konularla ilgili bazı agresif e, durumlarında yaşanabilecek olduğunu işaret e, ediyor açıkçası. Bununla beraber doğal afetler, depremler, yer sarsıntıları e, yaşanabilir. Fırtınalara e, işaret edebilir. Güçlü sert rüzgarların yaşanması, fırtınaların e, yaşanması, kazalar, Mars yangın demek, yangınlar, özellikle elektrik kontaklarından çıkabilecek yangınlara e, işaret ediyor e, açıkçası. Ama bu sert, gergin ve sarsıcı enerjiye karşı dikkatli olmamız gerektiğini günlük rutin hayatımızda bu hafta bu hani empatiyle, sağduyuyla, sakinlikle e, yürütmemiz gerektiğini unutmadan e, bu haftayı yaşamaya özen gösterelim. Çünkü bu haftanın aslında genel vurgusunda Mars-Uranüs karesi var. O yüzden bu zorlu enerjiyi bu hafta mutlaka yaşayacağız. E, dikkatli olmaya özen gösterelim. E, gecenin ilerleyen saatlerinde Ay e, Güneş üçgeni devreye girecek. Biraz daha ilişkilerde, özellikle günlük rutin hayatımızdaki ilişkileri yumuşatan, dengeye gelmesini sağlayan, e, alma verme dengesi, bilinç ve bilinç, e, bilinç dışı yanımızın da dengelenebilecek olduğu gibi gün içerisinde bozduğumuz eğer ilişkiler varsa e, bu ilişkileri derlemek, toplamak, düzeltmek, rayına koymak adına da bu olumlu görünümü çok rahat değerlendirebilecek olduğumuza işaret ediyor gökyüzü. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Lütfen bu hafta dikkatli olmaya özen gösterin. Her türlü sinirden, agresyondan uzak durmaya özen gösterelim. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.